Ejderhalar televizyonda gördüklerimiz efsanevi yaratıklar olarak bilinmektedir. Bu yaratıklar nefesleriyle ateş karmaları çok iyi gözüküyor. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar dağların ötesinde ne varsa ejderhalar da hala aramızda maceracılar tarafından bekleniyor. Şimdi kameralara yakalanmış 5 canlı ejderha videosu göreceksiniz. Bir kişi yürüyüşe çıkıyor ve yüksekte bir şeyler görüyor. Kamerasını açıp kaydetmeye başlıyor. Fosilleşmiş Mars ejderhası. <laughs> Bir fırtınadaki ejderha. Bir kameraman yağmurun videosunu çekiyordu. 2 saatlik bir video yapmıştı. Video normal ilerlerken birden şimşek çakıyor ve canavarımız o zaman gözüküyor. Beyaz ejderha. Bir avcı akşam vaktinde 100 ileri metrede bir şey gördü ve nişan alıp onu öldürdü. Bu canavarın ne olduğuna anlam veremedi ve sabah olunca yetkili kişilere verip bu hayvan ejderha olduğunu belirtti. Çin ejderhası. Arkadaşlar bu son ejderhamız. Bu diğer ejderhalardan da kanıtlı gözüküyor. Çünkü kocaman kuyruğu var yani arkadaşlar. Bu canavarımız uzun süre kanat çırpıyor ve gökyüzünde kayboluyor. Arkadaşlar bu video sona erdi. Artık aklınızda ejderhalar var mı yok mu diye bir soru olmamıştır. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum ama like atın lütfen. Daha çok video gelir. Hoşçakalın.